Hazırsanız düğünümüzü Büyük Usta Güler Duman'la şereflendiriyoruz. Hacı Hasanoğulları ve tabii ki Sayın Yüksel Aktaş Bey sana biz bu arada geçtiğimiz gün yılbaşı özel programı çektik. Güler Duman, Gökhan Sezen, Zeliha Sunal, Grup Laçin'in solisti Hakan Alkar. O gün de Hacı Hasanoğulları baklavalarını lanse ettik ve yedik.
Evet, gerçekten güzel.
Güzeldi değil mi? Gerçekten güzeldi. Bugün de bu düğün Yüksel Aktaş Bey'in oğlunun düğünü. Yüksel Bey sana daha önce hiç yemediğin için sana tatlı ikram <laughs> edecek.
Yüksel abi, senin sponsorluğunda o kadar çok yedim ki geldiğimde yani sağ olasın. <laughs> Ama bugün...
Tatlıyla Tatlıyla enerji veriyor, enerji de seyircilere yansıyor.
Tamam. Tamam, ben anladım. Sabunu koydum leğene, gör başıma ne geleni istiyorsun sen. Tamam. <laughs>
Evet, tatlımızı da ikram edelim Yüksel Bey.
Gördün mü abi? O abi bana tezene bile getirmiş. Tezene sponsoru da oldu bana bak. E tabi müzik adamı belli.
Bak bak bak. Her şey düşünüyor. Aynen öyle.
Hasan balasında ceketim vardı. Hasan balasında ceketim vardı. O köynektir güzel eder adamı. O köynektir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim adamı. Ergen kızlar alsın benim adamı. Tek maygur, tek maygur, tek sandalye kaldı. Tek maygur, tek maygur, tek sandalye kaldı. Hasan balasında, Hasan balasında. O ceket güzel eder adamı. O cekettir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim adamı. Ergen kızlar alsın benim adamı. Senin yarın çok güzel. Ah yar, paşam yar, ağzını oynadısan ağzını oynadısan haydi haydi hopla gel, gel, İstanbul'u topla gel, gel, haydi haydi hopla gel, gel, İstanbul'u topla gel, gel.
Ay bulgur meyveleri, aman ya, paşam ya, ben sevmem meyveleri. Sabunu koydum legene bak başıma, legene sabunu koydum legene. Hele dadaş hoş musun, oğlum sarhoş musun? Ayakların yalnız yoksa ki sen.